Değerli dostlar merhaba, vloguma hoş geldiniz. Burada Ümitköy'deyim. Onur ve Büşra'nın evinde bir pazar kahvaltısına geldim. Herkes akşamdan kalmaydı. Hı. Bu Barney. Barney. Barney.
Ya elimi yıkayıp kurulamaktan iş yapamıyorum ki.
Büşra.
Masumlar Apartmanı.
Ve kocası Onur. Herkes cumartesi akşamı sarhoş olduğu için pazar günleri kahvaltı yapmak kesinlikle zor oluyor. Ben de çok zor kalkıp buraya geldim. Arkadaşlarım da nasıl hazırlanacaklarını şaşırmışlardı. Ee, bana söyledikleri saatte geldim. Çünkü aşırı derecede sorumluluk sahibi bir insanım gerçekten. Bunu yaptım. Ama benim için de çok zordu her şey. Ama harika bir kahvaltı yapacağız. Hemen göstermek isterim. Menemen. Ve Barney.
Duydun mu oğlum övgüleri?
İnsan her zaman arkada bir ses olsun istiyor. Biz de bu kanalı izledik. Ya resmen harika bir kanal. Çiftlikmiş. Bütün gün biri yemek yapıyor, çilek topluyor, her şeyi yapıyor. Çok iyi. Bu abla arkadaşı var. Karga. Burada da biri sürekli bir şey topluyor. Biz şimdi harika bir yere gideceğiz.
Evet.
Biraz siz de izleyin. Bağımlılık yapan bir kanal. Tuhaf.
Harika.
Tamam tamam şaka. Hadi gidiyoruz.
Dur dur.
Şimdi size nereye geldiğimi gösteriyorum. Allah'ım ne yapacağım? altı tane, yedi tane, sekiz tane, on tane, on beş tane.
Hep, hepsini.
<laughs>
Sahiplenmek zorundayız. Geldik artık.
Ney adı? Pativista. Biz Pativista'ya geldik.
Vista'dayız. Kermese geldik.
Burada kermes niçin? Bu hayvancıklar için.
Evet, bir şeyler satın alıp destek olmak isteriz.
Merhaba ya. Aman tanrım. Öleceğim şimdi.
Ah canları.
Merhaba.
Tatlısınız.
Ne yapıyorsunuz siz?
Bir tanesi de karamelli olacak. O da mı sütsüz olacak?
Neler var burada?
Kavga yok. Gel canım şöyle bak.
Aşkım.
Çekiyor musun?
Evet.
Ee, fular aldık.
Evet.
Kahve aldık. Şimdi köpeklere bakacağız. Hepsi çok tatlı.
<laughs> Ya şunu öleceğim şimdi. <laughs> Tipe bak. Evet.
İnmemiş hala aynı yerde.
Neredesin? Bandını mı taktım? Bir süredir orada tepede bekliyor. Tatlı biri. Gel. Allah, ödül maması. Bir taneciğim. Ne haber? Yerim seni.
Sen ne kadar güzelsin ya. Bembeyaz.
Bura böyle kocaman ve harika bir yer. Onur'la Büşra da Barney'i buradan mı buldunuz? Hayır, buradaki kadın vasıtasıyla buldunuz.
Evet.
Barney'i de Bella'yı da.
Bella'yı da.
Ondan.
Evet.
Barney buraya benzer bir Çanakkale'de bir yerde kalırmış. Oradan buraya gelmiş. Biz de aldık onu.
Merhaba. <laughs> Selam tatlım. Aman tamam.
Ha.
Da buradan.
Şunlar hep de bu gelen köpeklere tepki veriyor.
Evet.
Ben gideyim o zaman bebeğim.
Adam da ilginç bir Tane düzenli bağış yapıyor.
Evet, şimdi burası tamamen gönüllülerle yürüyen bir yer. Ne yapılabilir? Bağış yapılabilir. Ee, paranız yoksa gelip fiziksel destekte de bulunabiliyorsunuz. Hayvanların tarama günleri oluyormuş. Onlara katkıda bulunabilirsiniz. İşte iç dış parazit yapılacağı günler gelip tekrar onlara yardım edebilirsiniz. Bu tarz fiziksel bir desteğe de ihtiyaçları var ve duyurulmaya çok ihtiyaçları var. E, Pativista Ankara. Instagram sayfasını takip etmenizi, etkinlikleri takip etmenizi, kermesler düzenlendiğinde katılmanızı e, ve takip etmenizi önerebiliyorum. Muazzam bir etkinlikti. İnsanın gerçekten yüreği parçalanıyor ama hayvan hakları için hepimizin gerçekten mücadele etmesi gerektiğini tekrar ve tekrar hatırlatmak isterim. Şimdi kendi evimize dönelim. Başka bir gündeyiz. Günaydın. Ankara'da hava bildiğiniz gibi yaz gelmişti, geri döndü. Ben şimdi hızla kahvaltı yapacağım. Getir siparişini bekliyorum. Çünkü marketten daha ucuzdu. Halk günüymüş. Ee, şimdi de ya hazırlandım ama gerildim çünkü sinemaya gideceğim. Uçan Süpürge Kadın Filmleri Festivali başladı. Annem bize toplu biletler aldı. İki de film var. Ama hadi hocam gelin. Ne yiyorum? Ee, ben yine bildiğiniz gibi her zamanki gibi Diyete başladım. Diyetteyim evet. Hiçbir şey demiyorum. Böyle bir hava yok. Kel alaka bot giydim. Kült Kavaklıdere'deyiz. Merhaba.
Merhaba.
Evet. Video. Tamam. Bu güzel bir deniz ürünleri tabağı ve bira. Ve annem. <laughs> Bana diyet bozdurdun. Ne düşünüyorsun?
Vallahi o arada bir olur. O, o.
Benim arada bir değil. <laughs>
Genellikle mi?
Evet.
Olsun. Birkaç gün dikkat edersin. Kabak güzel.
Cheers. Evet. <laughs> Yetmedi, bir de dondurma yiyoruz. Ve diğer film için tekrar Kült'teyiz. Sonrasında hiçbir şey çekmedim. Yarına ışınlanalım. Günaydın. Bugünün programını hemen açıklıyorum. Sonra video çekmeye vaktim olmayacak. Çünkü başka bir video çekeceğim. Ney? Bugün festival tüm hızıyla devam ediyor. ikide sinema var. Sonra yedide sinema var. Bunlara yetişebilmek için ben geç uyandım şu an. Hızlıca kahvaltı yapıp hazırlanıp çıkacağım. Hazırlanırken e, bu ara makyaj videosu çekip Instagram'da onları paylaşıyorum. Bunu yapacağım. Sonra da çıkıp sinemaya gideceğim. E, Aysu da gelecek büyük ihtimalle. Aradaki vakitte ve sinemadan sonra ay dayanamadım. Hmm, takılırız dedik. Böyle şimdilik öpüyorum o yüzden sizi. Merhaba.
Arkadaşlar herkese selamlar. Etkinlik kadın e, Muteber Hanım ile onun e, kızcağızı Duygu ile <laughs> arkamda göremediğiniz <laughs> Uçan Süpürge Film Festivallerine geldik.
Festivallerine ama.
Festivalleri ama.
Geldi. Merhaba canım.
Hadi gelin.
Şimdi bu kızın bileti yok da onu nasıl yapacağız?
Günler ütüler yaptım. Ütüler ütü masasında kirlenecek. Öyle duruyor. Onların kaldırılması gerekiyor bazılarının falan. O yüzden şey e, ya erken ya, ya da vakitli yatıp, erken demeyeyim, çok tavuk gibi yatmak değil de ama erken kalkmak, hani beş belki erken ama yani aslında diyelim ki ben e, daha bu sıcak günlerde gelmedi. Yazın mesela hep balkonda çok otururum serinliğinde, sabah serinliğinde.
Yaz gelmedi ki.
E, o zaman şey yaparım. E, balkonda e, oturacağım diye o gün saatleri kaçırmayayım diye yedide yedi buçukta falan kalkıyorum normalde yazın. Ama daha o şeye geçmedim. O programa geçemedim.
Doğru, yok zaten. Yarından itibaren geçebiliriz ama.
yedide kaban giyiyorum bence.
Aynen.
Üşüdüm ben bugün, az giyinmişim.
Evet.
Dün de öyleydi. Dün de gerçi ılıktı filan dün daha.
Ilık fena değildi ama biz şeydeydik, İncek'teydik.
Evet.
Buraları sel götürmüş gene.
Evet, evet.
Ha bir ara çok çılgın yağmur.
Şimdi de yağmış galiba biz içerideyken.
Aynen.
Evet. Sanıyorsun ya, salak mısın? Şey, çoban var ya, gel. Çek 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 çek. Gel gel.
Götünü yerim.
Ha o taraftan var ya, ben şurada
Gel. Oy minnoş. Minnoş surat.
Mahallenin diğer dedesi de şurada besleme yapıyor.
Böyle çok fotoğrafım var bu arada.
Gerçekten mi? Ben asla görmedim.
Sürekli bir kapanırım.
Çok yakıştı.
Müslüman olmuş Helga. Ay harika fotoğraflar. Dur bunu da gözünü kapat. Çok iyi değil mi?
Onlarca film izledik, her gün bir şeyler yaptık, festivali alnımızın akıyla bitirdik. Ama şimdi hayatımda ilk kez deneyimleyeceğim o şey. Hamama gidiyoruz arkadaşlar, hamama. Hem de tarihi bir hamam. Nere? Şengül Hamamı. Hadi bakalım. Canlarım canlarım. Görüşürüz, geleceğim ben, tamam mı? Karılar beni taksiyle alıyor ve Ulus'a gidiyoruz.
Merhaba ben Arzu, bu benim hamam kombinim.
Hayır, sabah köründe bir bayram arifesi günü hamama gidiyoruz.
Evet. Hadi bakalım. Götür bizi, kim götürüyor? <laughs> Arkadaşlar biri.
Nerede?
Şu, buradan yukarı çıkıyoruz oradan.
Aa bak Marmara Hamamı, Hamamlar Caddesi diye.
Buraya girilebiliyormuş işte.
Aşkım dönemedik ana caddeden.
Hayır,
Ayça hiç anlamıyor ki bu işlerden.
ama dönse döner. Buralar işte eski Yahudi mahallesi değil mi?
Evet, o civar.
Böyle güzel
Turistlik. Şeyler, biblolar. <laughs> Hadi gelin çekeyim sizi.
Bayan diye ben.
Ladies. Bayansındır da lady misin bilemiyorum.
Lady'm tabii.
<laughs> Kapat kapat. Ay <gasps> şuranın güzelliği.
Aşırı iyi. Evet. Orada bir fotoğraf çekelim, evet.
İşte gözleme yiyeceğiz değil mi?
Evet, kesinlikle.
Ben de çok açım. Dün akşam da yemek yemedim. Hamamımıza hoş geldin.
Ay çok güzel müzik. on beş yaşında Vazifedir hanıma doyum olur mu?
Vay. Salak. Bunu da koyalım. Telefonumu.
De Şuraya bir yere Tarkan'ın e, değişim ve geliştim açıklamasını
Clean girl.
Aynen değişti.
koyarsınız. <laughs> Evet, şimdi nereye gidiyoruz?
Şuraya.
Pirinçhan.
Pirinç önce, sonra Ant Kafe.
Gözleme yiyeceğiz. Yes.
Haydi bakalım.
Biz yine kaleciye
Uzun uğraşlar sonucu gelindi.
Pirinçhan'dayız.
Dene gerçekten yapacaksın dedi. Kız beş dakikada yaptı, görmüyor musun dedi. Bir alıp deneyeceğim aşkım.
Ya.
Ve çünkü bazı şeyleri böyle beş bin liraya sattığı kadının gerçekten el yapımı boncuk. Bizim hava, hava kuruyan <laughs> tiki toko. Yürüyeceksiniz falan. Ama Ulus herkes şey tiner falan çekiyor, çok komik.
Neyse mahalleyi de tanıyoruz ya.
Biz o kadar geçe kalmayız.
Kalenin ma- mahallede oturanları tanıyoruz. Bir şey olmaz ya.
Aynen canım, ne olacak? Şey Ulus tarafı sıkıntılıydı işte, bizi oradan götürdü.
Evet. Hmm.
Orada böyle tiner içmiş böyle yatan tipler var. Onlar da gerçi saldıramayacak kadar şey oluyor.
Baygın ama belli olmuyor ya.
<laughs>
Tabii ki Pilavoğlu Han'a gelmeden kaleden dönmüyoruz. Burada Ant Kafe'ye gideceğimizi de söylemek isterim. Ama burayı biliyorsunuz. Daha önce gelmiştik. Yeni güncellemeler var. Gazoz şişeleri, arabası gibi.
Çok tatlı olmuş.
<laughs>
Bu da Ayça.
Ayça'nın uykusu geldi.
Ayça ben uykum geldi.
<laughs> Hamam sonrası insan mayışıyor biliyor musun?
Aynen. Bir hamak istiyorum.
Of, hamak çok iyi olurdu ya.
Sanki hiç hamakta yatmışım gibi. Aynen. Çok tatlı arkadaş.
Yani on biri geçiyordu. Şurada şeydeydi.
Piu.
Al al yeni cicini de göster.
Hangisini kız? Cicim nerede?
Aldı ya.
Ha evet arkadaşlar.
Reklam.
Ee, şey Kale'de ne atölyeye geliyorsunuz? Bakın deri ve şeyin metalin inanılmaz <laughs> uyumu.
Bronz altın kaplama yersen.
Evet. Güzel ama.
<laughs> Güzel.
İyi yorumlar yapın lan buna. Köpekler bir sürü para verdim. <laughs>
Tamam, ben bir tane alacağım.
Al hadi.
İstemiyorum da.
Ay şu mantarları gördünüz mü? Tamam. Oh my god.
Kartla ödeyebiliyor muyum?
Çok tatlı bir yer.
Ödeyebilirsiniz.
Ben üstümü değiştirdim. İnanılmaz birisin gerçekten. Bakar mısınız? Bu dört mü olacak? Ha, üç üç. Dört olamadı. Ant Kafe seni kınıyoruz.
Nasıl ya? Yeni cicileri oldu mu?
Çok iyi oldu. Evet. Bayağı iyi.
Sadece beş yüz T L.
Evet, kombine bak. Otopark arkadaşlar.
Hodri'de gitti karı iş bağladı. Şimdi bundan sonra Ice Desing, Ice Ant ne?
Evet. <laughs> I am so design.
Ice I am so Desing.
Desing.
Desing. Kumbara yaşamda. Gidip satın alan.
Evet. Bunların bir girişini çekiyorum görüyorsunuz. Bir de çıkışını çekeceğim.
Uçağın mı var senin kız?
Doğurdum az önce oldu bu. Şey dedim, bir daha dedim ben hamileyim, ben hamileyim dedim. Bebeksin sen.
I love you Rabbim. Eşek kafalı kedi. Annem. Suka ablanla tanışmaya hazır mısın Lüksor ablanla küçük oğlum benim? Bertemcim yeni kedimiz Pıtır.
<laughs> Bu diye ben adını da koydum.
Annem benim.
Allah seni.
Kurban olurum sana. Kız kedicik bu küçük. Tamam tamam. Annem.
Şimdi Duygu seni koysun. Kız gitmez değil mi bu?
Eve götüreyim mi?
Ay vallahi bilmiyorum ki, seninkiler fena. Ay birayla şöyle yan yana bir dursa bira kadarsın gerizekalı.
Baksana.
Hii, canım benim.
Götün de boklu. Gel. Gel eve gidelim hadi.
Ay. Ben bir eve gidip geliyorum <laughs> gerçekten.
Anne.
Nasıl?
Neyi? Yavru olduğunu.
Çocuğu olduğunu.
Anneciğim benim kurban olurum ya. Aa, aa, Ayça, Ayça, Ayça. İşte geldi. O da burada. Vlogumuz.
Erkekler sizi öldüreceğiz hazır olun.
En sevdiğin erkek kim Yağmur? <laughs>
Gidiyorum her milimi bu dik gülüşün. Ayna elimde durur yara izi için üşüdüm.
Oraya bir rip şey yaparsın, iliştirirsin.
Ya <laughs> çok üzücü ya.
Ruhuna el.
Yine
Das benim.
Ablalar cortladı.
Ablalar Jortingen.
Ablalar var.
<laughs> Saat kaç abi şu an? İmkanı yok. Erken uyanmak nasıl bir şeymiş ya? Böyle bir şey yok. Bitmiyor abi. Hani saatin şu an on bir falan olması gerekmiyor mu? Ben dördüncü birim içkimi içerken
Kal, yapacak bir şey kalmadı.
devam mecburen. Yapacak hiçbir şey yok.
Karı baba sarhoş.
Ay.
<laughs>
Yani yapacak hiçbir şey yok.
<laughs> Aynen değil mi?
Ama çok verimli oluyor ya. Erken kalkıp hamama gidip gez, toz, alışveriş, sik sok bir şeyler yap. Sonra gel içmeye başla. Oho, çok zaman var hala yani.
Üçte başladık ama gerçekten. Sarhoş diyene bir bakar mısın? Arkadaşlar anamdan yeni doğdum.
Aynen.
Şu dakika şaşırabilirsin.
Erken kalkan yol alır. Dal sarkar, kartal kalkar, kartal sarkar, dal sarkar.
Erken evlenen de kalkar. Bravo. Ne kadar özlü bir söz.
Çatalca'da topal çoban çatal yapıp çatal sapar. Ne çatal satar.
Oha amına koyayım. İlk defa duyuyorum böyle.
Na bir dakika bir dakika. Gül dibi bülbül dili gibi gül dibi bülbül dili gül dibi bülbül dili gibi gül dibi bülbül dili gül dibi bülbül dili gibi gül dibi bülbül dili.
Ben Yağmur'la oturmak istemiyorum.
Bir tane daha var. Mor vampir, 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 mor vampir.
Hemen yap.
Yapabilir misin ha? Bir dene.
Mor vampir, mor vampir, mor olmuyor. Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Yapamam. Mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Ben yap.
Sen yapsın.
Mor vampir, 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 mor vampir.
Bu var ya. Bu bir şey söyleyeyim. Tiyatrocular Deccal. Bak bunlar.
Evet.
Bunlara iyi bakın, bunlar cin.
Mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir, mor vampir.
Tamam. <laughs> Ayça. Mekandan çıkışını çekeceğim. Dur. Heh. <laughs> Duygu nerede? Salak.
on altı bira vardı. Hadi şey
Hadi be.
Ay, kim içti?
Kim içti?
Aptal sen içti, sen içti.
Dört içti. Dört çarpı dört on altı.
Kokteyl de içti. Ha.
Hayvanlık.
<laughs>
Yolda bira alalım. Carrefour'da bira indirimli diye başta.
Daha yetmedi çünkü salak.
Mutluluktan haber ver dilek taşı. Efkarım birikti.
Birikti.
Sığmaz içime.
Bir sitem etsem de azdır kadere. Gülmeyi unutan yaşlı gözle.
Biz sandık ki gece Laspen'de bitecek. Yo hayır bitmiyor. İfe gideceğiz. Konser var.
Olsun çevresi asla
Ankara'da hiçbir konsere para vermeyiz.
Vermeyiz.
Ver, vermez ve verdirmez. Böyle bir insan.
Böyle bir şey yok.
Ben makyaj yapsa mıydım sizce?
Gözlerini.
Yapayım aşkım sana. Yapayım mı?
Yapsana.
Aa.
Oha.
Abi asla olmayacak.
<laughs> Play and slay bitches. Okay.
Teknik olarak bitmiş bir konsere gittik. Orada da birer bira içip dağıldık artık mecburen. Ama dünyanın en uzun günü gibi bir şeydi. Neyse, sonra olan şu. Ahınlardan canım kocacığım Bertlamcım geldi. Gelirken bana hediye olarak Lego getirdi. O yüzden sürekli Lego yaptık. Videonun sonunda bitmiş halini göreceksiniz. Diğer bölümde de Ankara'da bir hafta boyunca neler yaptık, nereleri gezdik, hangi etkinliklere katıldık sizlerle olacak. Bir de bir iki minik gezmemiz olacak. Onlara da yer vermeye çalışacağım. Belki ayrı bölümlerde de olabilirler, bilmiyorum. Bu tamamen benim çekim organizasyonu yapmam ve bir şeyleri organize edip editleyebilmeme falan bağlı. Hayırlısı diyelim. Bu vlogda zaten bin beş yüz yıl sonra geldi. E, takipçilerim fark ederler diye düşünüyorum. Ama sizi seviyorum, öpüyorum. Yakında görüşürüz. Bye. Tschüss. Hoşçakalın.